Ne olacak bu vatandaşın hali yağmur gibi gelen zamlarla hocam?
Umudumuzu kaybetmiyoruz. Yani yapacak bir şey yok şu aşamada.
Yani yetiyor mu umudu kaybetmemek?
Yapacak bir şey var mı?
Bilmiyorum, var mı sizce? Olmalı mı? Ne yapılabilir mesela? Ya neden böyle oldu?
Vallahi
Neden böyle oluyor ülkemizde? Neden ee, Avrupa'da ee, gıda enflasyonu düşükken, yüzde onken bizde neden yüzde yüz doksandı seçimlerden önce, şimdi yüzde iki yüz
vallahi ne desem ki şimdi büyüklerimiz bir diyelim, kapatalım olayı ya.
diyorsun?
Aynen.
Büyüklerimiz abi biliyor olsaydı böyle mi olurdu?
Bazen denge tutmayabilir diye düşünüyorum ben.
He?
Bazen hani derler ya, evdeki hesap çarşı uymuyor. O hesap.
Niye uymuyor abi abideki hesap çarşıya?
Olacak inşallah ya. Umudumuzu kaybetmiyoruz.
Uyacak.
Yapacak bir şey yok.
Umudu kaybetmeyin diyorsun.
Şu, şu aşamada yapacak bir şey yok yani.
Eyvallah baba. Hemen hanımefendi diyeyim. Ne diyorsunuz hanımefendi? Ne olacak bu vatandaşın hali?
Ben yorum yapmıyorum.
Bilmiyorum.
Ben yorum yapmıyorum.
Yapmayın diyorsun. Eyvallah, sağ olun.
Vatandaş ne yapsın ki?
Yani işte o ne yapsın yani? Yapılacak bir şey mi var mı bu vatandaşın?
Yapacak bir şey yok.
Ne yapsın yani? Hep böyle boyun mu eğeceğiz?
Vallahi her şey eğmeyeceğiz. Her şeyi yeni baştan düzenlememiz gerekiyor.
Nasıl yapacağız o işi?
Tekrar eskiye döneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Nasıl dönülecek peki? Nasıl dönülür?
Vallahi nasıl dönülür? Tarımla dönülür, ekonomiyle dönülür, sağlıkla dönülür, eğitimle olur.
Hı hı, evet.
E, topraklarımıza değer vererek olur, sularımıza, çevremize değer vererek olur.
Hı hı. Aynen.
Şu çevremize bakın, şu denize bakın, şu canım yere bütün kanalizasyon akıyor.
Evet. Evet, maalesef öyle.
Bu çevrede bu kadar belediye var. Bu kadar site yöneticisi var. Hiçbiri itiraz etmiyor.
İlgi az.
İlgi az.
Eyvallah.
Herkes diyor ki benim ben iyi olayım, gerisi ne olursa olsun diyor.
Aynen. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri daha çok ilgileniyor bu konuyla ilgili. Belediyeler zaten duyarsız.
İşte artık
Ee, o yüzden ne yapmak gerekiyor acaba? Kitlesel bir hareket mi gerekiyor sizce? Öyle mi yapılmalı?
vallahi kit, kitlesel eğitimle olur bu iş.
Eyvallah.
Televizyonlarda eğitimle olur. Yani boşu boşuna lüzumsuz diziler yerine çevreyle ilgili, tabiatla ilgili, toprakla ilgili eğitim programları yapılarak olur.
Hı hı. Aynen.
Özellikle de gündüz programlarında.
Hı hı.
Gündüz programlarını görüyorsunuz.
Aynen.
Kavga dövüş, kavga dövüş bir şey yok.
Aynen. Milletin kafasını yıkamaktan başka hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir şey yok.
Aynen. Diziler deseniz öyle.
Diziler deseniz eğitici değil. Eskiden bir dizi vardı. Ee, Perihan Abla diye bir dizi vardı.
Evet.
E, eğiticiydi. Ama şimdi aile yaşantısını anlatan diziler vardı.
Aynen, aileye, ailenin yaşantısını, aile, aynen.
Köy yaşantısını anlatan diziler vardı.
Eski Yeşilçam filmleri bile biraz öyleydi yani, değil mi?
A- aynen öyle.
Yani o siyah beyaz filmleri hatırlarsınız.
Aynen öyle. Amerikan filmleri ne zaman ki girdi şeye, Ee, işte Türkiye pazarına girdi.
Türkiye pazarına girince Avrupa sineması.
E, şimdi vurdu, kırdı, dövdü, onu kırdı, onu aldattı, onu dövdü derken öyle işte.
Aynen. Eyvallah.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Teşekkür ederim.
Eğitim.
Vatandaşın hali her zamanki gibi aynı olacak, devam edecek, gidecek.
Yani zamlarla devam. Yağmur gibi.
Zamlarla devam. Oy, bu zamlar ki arkası kesilmez, devam eder.
Devam eder mi bu zamlar? Neden abi?
Canımız çıkıncaya kadar neden? Yanlış politikalardan, yanlış ekonomik politikalardan.
Eyvallah.
Onun için devam eder bu gider.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Geçen seçimde bir şey olmadığına göre yine de bir şey olmayacak demektir. Geçen seçimde olacak diye bekliyorduk.
Evet.
O olmadı. Bu devam eder artık böyle.
Yani aynı tas aynı hamam mı?
Aynı, aynen öyle. Aynı tas aynı.
Eyvallah. Baba sen ne diyorsun?
İmamlara kaldı işimiz. Tayyip Baba şimdi bu milleti Müslüman edecek, imamlar dua edecek, zamlar mamlar gidecek abi. Bütün işimiz orada. Bütün ümidimiz <laughs> onlara kaldı.
E zaten imam dedi abi, bu zamları bize Allah yaptırıyor dedi.
İmamlar <laughs> aynen işte imamlar dua çıkacak abi. Yağmur duasına çıkar gibi zamların inmesi duasına çıkacak.
Hı.
Şimdi turistlere de dini öğreteceğiz, İslam'ı.
Eyvallah. Nasıl yağmur duasına çıkılıyorsa zam duasına mı çıkacağız abi?
Aynen öyle. Zam duasına çıkacaklar abi imamlar. Bu millet böyle düzelecek. Başka türlü çıkıyor. Ekonomistler bilmiyor bu işi. Tayyip biliyor. Tayyip buldu çözümü. İmamları bu işe şey edecek. Ekonomiyi de imamlara verecek.
Eyvallah.
Öyle düzeleceğiz abi. Başka türlü düzelmez.
Eyvallah baba. Hemen kardeşimdeyim. Ne haber?
Sağ olasın, sağ olasın.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Ne olacak bu vatandaşın hali baba?
Arkadaşlar izah ettiler. Ben de fazla konuşmayayım.
Yaz da ver abi.
Yani onun için ne desek boş yani.
Boş diyorsun.
Yani
Umut var mı abi?
hiç umudum yok.
Eyvallah.
Yani, yani arabaları götüreceğiz, hurdalıklara bırakacağız artık bu gidişle.
Benzin oldu otuz dört lira.
Yani.
Eyvallah baba. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Bu yağmur gibi gelen zamlarla ne olacak bu vatandaşın hali?
E, vatandaş her şeye alışık. Orada alışacak zamanla. Olmaması gerekir ama oluyor.
Neden böyle oluyor?
Böyle oluyor işte.
Dayanılamayacak değil yani.
Evet, dayanıyoruz ya, artık bir yerde patlayacağız herhalde.
Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi hoşça kalın.
Gelen zamlarla vatandaşın hali.
O daha daha yeni başlıyor. Daha devam edecek. Hiç korkmasınlar.
Gelecek mi arkası?
Gelecek gelecek. Ya.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Evet, kimdeyim? Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Allah'a çok şükür iyiyiz.
Babacığım, e, bu yağmur gibi gelen zamlarla ne olacak bu vatandaşın hali?
Benim o kadar uzun hikayem yok yani. Ben
Uzun hikayen yok.
söyleyecek bir şey yok. Biz garibeniz. Biz bilmiyoruz, bilmiyoruz ilerisini.
Garibansın. Nasıl yani abi?
Bilmiyoruz ilerisini diyorum.
Ya etkilenmiyor musun sen zamlardan?
Etkilenmiyorum ben.
Bana koymaz diyorsun.
Allah'a çok şükür.
Her şey tıkırında.
Doğru, benim için öyle ama efendim sırtım kuru tabii.
Tuzun kuru mu abi? Tuzun kuru.
<laughs>
Tuzun. <laughs> İyi bakalım baba. Hemen kimdeyim, sizdeyim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Ne olacak bu vatandaşın hali yağmur gibi gelen zamlarla hanımefendi?
Vallahi ileriye dönük umutluyuz, ileriye dönük.
İleriye ne kadar ileriye?
Ha, inşallah yönetim değişirse kurtuluş, kurtuluşa kadar sabrediyoruz.
Na, nasıl değişecek yönetim? Erken seçim mi bekliyorsunuz?
Efendim?
Erken seçim mi bekliyorsunuz?
Evet, yine umutluyuz. Umudumuzu kaybetmedik.
Olur mu erken seçim? Erken seçim olur mu?
Olabilir.
Nasıl olacak? Nasıl? Hangi şartlar götürür ülkeyi erken seçime?
Ben çok, çok siyasi bilgim yok ama yani umut ediyoruz.
Bir anladım. Eyvallah. Eyvallah.
Hiçbir zaman umudumuzu kayb...
Peki yani muhalefetten umutlu musunuz hanımefendi?
Umutluyuz tabii ki.
Yani e, bir, altılı bir masamız vardı biliyorsunuz.
Evet.
E, seçimlerde başarılı olunamadı. Ve seçimi kaybetti.
Onunla anlaşma olmayabilir bazı konularda, düşünceler değişebilir.
Eyvallah. Hı hı. Yerel seçimlerde, yerel seçimlerde tekrar e, ittifaklar oluşabilir mi muhalefet tarafından?
Sanırım, evet. Olabilir.
Olmazsa ne olur? Bazı e, büyük şehirleri kaybeder mi muhalefet sizce?
Kaybetmez değil mi Semra? Konuş.
<laughs> Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Bu yağmur gibi gelen zamlarla vatandaşın hali hocam.
Vallahi millet oh diye çekiyor.
Eyvallah.
Yüzde elli iki memnun. Biz o yüzde elli ikiye dahil değiliz ama biz de onlarla birlikte yanıyoruz.
Eyvallah. Aynen öyle, aynen.
Yani gözlemliyoruz, bakıyoruz.
Eyvallah.
Bak e- e- emekli memurlar böyle ağaç gölgesinde, e, yurt dışından gelen vatandaşlarımız da
Biçlerde.
beachlerde oturuyor.
Aynen. Adam günde elli bin lira para harcıyor.
E, biz karı koca üniversite mezunu e, burada sürünüyoruz. Bereket e, geçmiş birikimlerimizle idare ediyoruz.
Şey, şükür toplumu haline getirdikleri için Allah'a çok şükür. Allah bugünümüzü aratmasınlar da.
Evet.
Soğana patatese yedirmiyoruz.
Aynen.
Evet.
Biz reisimizi girdim.
<laughs> Öyle mi?
Eyvallah, devam edin. Ama
<laughs> Bayrak inmez, vatan bölünmez deyip devam ediyoruz.
bölünmez. Eyvallah.
Bugün bugün pazara uğradım.
Yüzde elli iki.
Yani lanet olsun.
Ay akşamdan
En ucuz en ucuz me- meyve, affedersin, halk dilinde domuz eriği dedikleri erik otuz lira.
Tek tek rica edebilir miyim?
Gerisini siz düşünün. Kiraz miraz onlar hayal oldu zaten de.
Aynen.
akşamdan bu yana eğer benzine, motorine altı lira gibi bir zam gelirse buna bizim bunun bize yansımasını artık siz düşünün. Bu ekmek
Tabii ki bütün gıda maddelerine hepsine gidecek yani.
sadece gıda değil ki, benzine gelen her şey.
Ha? İşte o, onu ya.
Ha? Biz de biliyorsunuz Gabor'da benzin çıktı.
Yani doğalgazımız çıktı, benzinimiz çıktı, petrolümüz de var.
Aa evet. Evet, doğalgazımız çıktı. Biz artık şey biz can şeyleri güldür güldür yakacağız, camları açacağız.
Tabii. Vallahi.
Hani doğayı ısıtacağız kışa.
Tabii canım.
Bu özel katma e, değer vergisi Ö T V
Ö T V.
Ö T V.
insanları mahvetti.
Aynen.
Aslında bunun e, etkilerini daha sonra göreceğiz.
Ay, a,
Daha ilk günden yani sağ olsunlar Gece sela alan duyurdular.
Evet. Sela ile beraber.
Eh, maalesef.
Aynen, aynen.
Yani tam bir din devleti olmak üzereyiz.
Şimdi şu an, şu an çarşı, şu an, şu an
Maalesef. Atatürkçüler de uyuyor. Biz dahil.
Aynen.
Uyuyoruz.
çarşının, pazarın en ucuz olması dönem, gereken dönem.
Aynen.
Eylül on beşten itibaren okullar açılacak. Vahim durum ondan sonra başlayacak.
Maalesef.
Her, herkes İmam Hatip'e gitmek zorunda.
Yani iş,
Öyle şartlandırıyorlar.
Yani öyle. Maalesef öyle. Şartlar onu gerektiriyor.
hayır,
Biliyorsunuz.
İnsanlar ne yapsın?
sistemi olduktan sonra eğer parası yoksa, eğer parası yoksa oraya kendini angaje ediyor.
Eyvallah. Milli Eğitim Bakanı'nın. Evet.
Paralı olanlar zaten yemiyor, içmiyor, arttırıyor, çocuğunu özel okula göndermeye çalışıyor. Başka çıkarı yok.
Eyvallah.
Bu kadar basit.
İktidara oy verenler derin derin oh çeksin. Oh çeksin ama maalesef kurunun yanında yaş dayanıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.